Rehberlikten de kendi kendime emekli ettim. Dedim ki ben boş duramam, muhakkak bir şeyle meşgul olmam lazım. Öğrenmeyi de seviyorum. Ondan sonra geçen sene rahmetli oldu karşı komşum. Ee, Sayın Sabiha Tansu, Türkiye çapında çok nam yapmış bir etnolog hanım. Onu evime çağırdım. Geldi, açtım oyaları, baktı, baktı, baktı saatler. Hiçbir şey demedi. Derken tam kapıdan dışarı çıkacak, yazacaksın dedi. O çıktı, dedim. Bu bana bir mesaj verdi ama anlamadım pek. O an dank etti ki ben oyalar hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bu sefer bana bir hırs başladı. Önüme gelen kitaptı, yazılı, çizili. Hatta bugün halen mesela böyle yolda yürürken, özellikle Anadolu'da, orada burada, hep yanımda kağıt kalemle gezerim. Bir kadının başında değişik bir oya gördüm mü hemen yanına gider sorarım. Ondan sonra not ederim. Ben oya araştırmacısıyım bir koleksiyoncudan ziyade ve daha çok benim beğendiğim böyle herkesin gözüne hitap edecek güzel, renkli, büyük, iri falan öyle oyalar değil. Benim aşık olduğum oya çeşitleri dilli oyalar. Ne demek? Mesaj veren oyalar.
Hmm.
Şimdi bu mesaj veren oyalar okuma yazması olmayan bir zümrenin ifade dili, dilidir.
Hmm. Kendini.
Evet, onun için onların hislerine de çok hürmet ediyorum. Önlerinde saygıyla eğiliyorum. Eskiden e, kadınların konuşması zaten hoş karşılanmazdı. Hatta ayıp sayılırdı. Özellikle yeni gelinlerin. Şimdi e, kadınlar bütün insani hislerini, sevgi, aşk, kıskançlık, umut, ne bileyim çocuk beklemek, şu bu falan, hepsi de bu e, Yemenilerin kenarlarına yaptıkları oyalarla dışarı hislerini aktarıyorlar. Mesela en basitini anlatayım ki bunu hemen hemen herkes bilir. Meşhur biber oyası vardır. Bu anonimdir. Anonim demek yani her yerde bulunur ve kimin yaptığı da belli değildir. En küçücükten en büyüğüne kadar bu biber oyasını yaparlar. Şayet yeni gelin başında biber oyalı bir yemeniyle dışarı çıkıp şöyle bir salınsa, herkes anlar ki kocamla veya kaynanamla aramız biber gibi acı.
Kaynana takarsa o vakit onun da geline söylemek istediği mesaj şudur. Bana öyle dik dik bakma gelin, biber gibi yakarım seni, cız.
Hmm.
Evet. Bu gibi hoş şeyler. Şimdi mühür oyası veyahut da şey deniyor ona, mektup oyası.
Hı hı.
Küçük küçük kareler böyle yapmışlar. Onu başına takıp çıkan genç kızın dışarı mesajı, ben hoca nikahı, imam nikahı değil, hükümetten mühürlü, tasdikli nikah isterim.
Hı. Hmm.
Şimdi mesela Konya'nın meşhur çayır çimen oyası, belki duymuşsunuzdur.
Yapılan. Evet, ne anlama geliyor onun hikayesi?
O da genç kız evlenmeden evvel kaynanasına çayır çimen oyasını yapıp hediye götürüyor. Bunun manası aramızdaki ilişki çayır çimen gibi iç açıcı, ferah olsun.
Hı. Ha.
Fakat onun yanı sıra kötü, <laughs> kötü manalar taşıyan oyalar da var.
Mesela.
Mesela yine efendim Konya yöresi de ait mezar taşı oyası. Yan yana yan yana aynen mezar taşları ama işçiliğini göreceksiniz yani. Bir de bu var. Şimdi o da kız onu alıp kaynanası da veyahut da herhangi böyle arası bozuk olan birine hediye götürüyor. Onun manası aramızdaki küslük mezara dek sürecektir.
Hı
Vallahi ben size şöyle bir şey, ben elli yıldır oya topluyorum.
hı. Hı.
İlginç bir şey söyleyeyim. Bundan on beş yıl evvel iki bin tane oya sattım ben ama ondan sonra inanamazsınız o an kendimi elinden oyuncakları alınmış bir çocuk gibi böyle masum üzüldüm, şey oldum yani. Bir hafta sonra gittim yine toplamaya başladım. Bu böyle. O ne biliyor musunuz? O benim yaşam biçimi. Ben bunları böyle gördüğünüz gibi mis gibi tertemiz yepyeni almıyorum. Çoğu yırtık pırtık, sökülmüş, kokular içinde, leş falan. Ben ona bakmam. Ben kenarındaki motife bakarım. Hatta benim için yemenisi yırtık bile olsa o kadar mühimdi.
Hı hı.
Şimdi ben bunları alıyorum, getiriyorum. İlk önce bir e, rüzgarlı havada, balkonda havalandırıyorum. Çünkü bu rüzgarlı hava üstündeki bakterileri falan. Oya yıkanmaz. Özellikle boncuk oyası yıkanır. Fakat e, iğne oyası hiçbir şekilde yıkanmaz. Şimdi iğne oyalarında iki türlü yapıyorlar. Bir direkt yemeniye Bağlı olarak bir de seyyar olarak. O seyyarı çıkarıyorlar. Yemenisi eskiyince tekrar yeni bir yemeniye transfer ediyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu yıkanmaz. Niye? Çünkü eskiden kadınlar bunu sokakta, tarlada hep havalandırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Anladınız mı? Onun için yıkanmaz yani.
Hı hı.
Şimdi ise alıp kenara koyuyorsun bilmem ne. Bir de bu tekstilin en büyük düşmanı güneş, toz, nem. Ondan sonra çok dikkat etmek lazım. Devamlı havalandırmak lazım. Sonra bunlar havalandıktan sonra içeri alıyorum. Bir hafta falan neminin gitmesini bekliyorum. Sonra çoğu ne bileyim sökük oluyor, çubuğu oluyor. Eksik olmasın, komşum elinden geliyor. O bana çok yardımcı oluyor bu hususta. O bakımdan şanslı addediyorum kendimi. Ondan sonra e, kutularım var. Fakat muhakkak e, şey olacak, karton kutular.
Hı hı.
Orada ben bunları sınıflandırıyorum. Mesela bir e, kutu diyelim Kütahya oyaları, bir kutu Bursa oyaları, bir kutu mesela. Eskiden sigara kağıtlarından böyle sigara paketinden yaldızlar çıkardı. Onları top top yapıp mesela bir yemenin kenarına şey yapıyorlar.
Hı.
Ona
Hı.
Çorum'da altın diş, şeyde hmm, Manisa'da telli kiyat oyası <laughs> deniyor.
Ne deniyor?
Telli kiyat, kağıt değil de kiyat.
Kia. Ha, Kia.
Ha.
Ki, Kia.
Ondan sonra mesela serum, serum hortumlarını kesip onun üstünü böyle iple, ipekle böyle dolayıp ondan yapıyorlar.
Hı.
Ondan sonra süngerleri, eski süngerleri kesip kesip rengarenk onlardan. Ne bileyim aklıma neler. Kavun çekirdeklerinden yapılmış oya gördüm. Kavun çekirdeği.
Allah.
Ee, bende bir tane var. Ee, kiraz çekirdeklerini aynı boy boyamış. Onu en çok da karanfil. Karanfil vardır.
Hmm.
Bundan on beş yirmi yıl evveline kadar oya kelimesi gündemde bile yoktu. Unutulmuştu. Ondan sonra bir oyalı takı furyası çıktı, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Bu sefer Anadolu'nun bütün oyaları böyle o siyah poşetler içinde Anadolu'ya aktı, aman İstanbul'a aktı. Fakat benim kanaatim şu, o arada bilinç, bilinçsizce birçok oyalar kıtır kıtır kesildi.
Hmm.
Şey uğruna, takı uğruna. Ama bir de bir iyiliği oldu.
Ha.
Oya e, Evet, Oya ismi gündeme geldi.
Tekrar
Türkiye'de belli başlı oya merkezleri var. Nereler? Mesela Bursa çok önemli. Bursa'da iki çeşit oya var. Malum orası eskiden beri ipek merkezidir. Bir şehir oyaları, bunlar şehirde yapılan kibar oyalar diyelim. Bir de Uludağ köyleri var ki orada şeyler yazıyor, yaşıyor, hmm, yörükler. Onların yaptığı kaba saba renkli renkli böyle, bir de onların motifleri de mesela tarlada kullandıkları ufak el aletleri. O kadar ilginç ki renklerini göreceğiz. Bakın, göstereceğim size. Bursa çok önemli. Ankara Nallıhan biliyorsunuz, Bolu. Ondan sonra Kütahya çok çok mühim yani Tavşanlı özellikle.